Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Ee, saat şu an üç. Kardeşim okuldan gelmeden şöyle balık aldırdım eşime. O da Allah razı olsun bir buçuk kilo almış. Nasıl ayıklayacağım bunu hiçbir fikrim yok. Ee, geçen kan verdiler annemler. Sabah erkenden sağlık ocağına gittiler. Babam, annem, Ramazan. Ramazan'ın e, saçları çok dökülüyordu. E, tahlillerine baktılar işte. Bayağı düşük çıkmış demiri falan. Vitamin eksikliği var. Çünkü balık falan yiyor aslında, et de yiyor. Ama sebze ve meyve yemediği için değerleri bayağı düşük çıkmış. E, kan ilacına başladık. Demir, çinko. O yüzden böyle biraz sağlıklı şeyler yesin diyerekten. Bugün de Perşembe, Merzifon'un pazarı vardı. Balık aldırayım dedim. Annemler yine Aksaray'a gitti. Kardeşim yine ben de. O yüzden okuldan beşi çeyrek geçe, beşi on geçe falan geliyor. Ayıklayayım bunu birazcık sirkeli, tuzlu suda bekleteyim. Biraz da böyle et türüne pek şey değilim. Sevmediğim için iyi ayıklamam lazım. <laughs> Yoksa yiyemem. Geçenlerde, geçenlerde bir ay önce daha balık sezonu açılmamışken hamsi aldım. Biraz da iriydi. Onu gittim fırında pişirdim. Fırında kurudu. Taş gibi oldu hamsiler. Bugün tavada yapacağım o yüzden. Vallahi o kadar da çok almış. Bunu nasıl ayıklayacağım bilmiyorum. Kaç kişiyiz? Ilgaz da seviyor gerçi. Ilgaz da yiyor. Ben, Uğur, Ramazan. Dört kişiyiz. Niğdeliler geçiyor. Nevşehir. Patates satıyorlar. Kızartmalık sarı patates bulunur. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Vallahi bize durumlar aynı. Merzifon soğuk. Dışarı çıkamıyoruz. Kombileri açtık vallahi. Antalya İzmir bölgesinde yaşayanlar tişörtle gezdiğini düşünüyorum hala. Gerçi Merzifon yazın da akşamları estiği için. Vallahi elim hep balık kokacak. Eldivenim kalmamış. Bunu böyle ayırıp ortadan şöyle pişiriyorlar. Onu hamsi tava diye hatta nasıl yapıyorlar? Daha çok uğraşır mıyım onu yapsam diye düşünüyorum. Bu kılçığını çıkartıp şey yapıyorlar. Sarma gibi. O da olabilir aslında. Mükemmel kokuyor. <laughs> Balıkçılar, balıkçılar. Kimler çok seviyor balığı? Benim kendi Gül halam çok seviyormuş. Teyzem aslında da. Annem hep anlatırdı çok severdi diye. Benim ablam da bunu pişince kuyruklarını yerdi küçükken. <laughs> Herkesinki farklı. Annem şeyini çıkarmadan yer, çıkarıp yer kılçığını. Biz çıkarmadan yeriz. Hamsi hamsi. Kış sezonu, balık sezonu. Gerçekten haftada bir kesin alıyoruz kışın. Herkes de almalı diye düşünüyorum. Çünkü mesela en ufak bir rahatsızlık geçirdiğimizde annem de babam da olsun Google'a yazıyorsun işte ne yiyebilirim, bu hastalığa ne iyi gelir. İlk başta somon balığı çıkıyor zaten. Balık, et, balık ürünleri. Bu bitmez. Uğuriko. Uğuriko da dışarı çıktı. Yoksa ben bunu ayıtlatırdım ona. Bekarken var ya hiç ayıtlamadım balık. Allah'tan annemi izlemişiz de bari öğrenmişiz. İçine küçük balık da atmışlar. Büyük balık da atmışlar. Karıştırmayın. Şuna bak, ben bunu neresini ayıklayayım? <laughs> Geçen film izliyoruz. İstanbul'da balık ekmek yiyorlardı. Çok canım çekti. Bugün ekmek arası yapar yeriz artık. Vallahi durumlar bizde böyle. Değişik bir şey yok. <sighs> Ilgaz okula yazdıramadık hala. İstemiyor gitmek. Ilgaz'ın doğum tarihi birazcık şey, karışık. Yani denk gelmiyor. İki sene kreşe gitmesi lazım. Bu sene göndermeyeceğim muhtemelen. Evde çalıştıracağım kendim. İki sene mümkün değil gitmez. Dün Ramazan'a dedim biraz öğret dedim. Ramazan da acayip çalışıyor. Ramazan da benimle çok güzel çalışıyor. Annemgille pek çalışmaz. Demek ki böyle kendi yaş grubundan biri olduğu zaman Ramazan'ı eğlenceli hale getiriyorlar, çalışıyorlar. En korktuğum şey ne biliyor musunuz? Bir tane balığın diğer balığı yemesi. İçinden diğer bir balık çıkması. Annem ayıtlarken <laughs> genelde çıkıyordu. Ağzında falan küçük balık oluyor ya. Vallahi ellerim pis. Kamerayı durduramıyorum. <laughs> Artık beni dinliyorsunuzdur. Sıkıldıysanız kusura bakmayın. Yüzümde gözümde makyaj da yok. Solgun gözüküyor. Ben makyaj yapmayınca hasta gibi hissediyorum kendimi.
Lisedeyken öğretmenler şey yapardı. Sınıfa girerken, bir de İmam Hatip mezunuyum ben. Kur- Kur'an-ı Kerim hocamız şey yapardı. Kapıda dururdu, dış kapıda. Makyaj yapanları ayırırdı. Sonra sildirip içeri geri sokardı. Biz de sabah makyajsız giderdik. Sınıfa girince yapardık hafif. Tabii o zaman lise makyajı. Gerçekten çok zor, solgun hissediyorum. Bir de bizim ailede biraz ırsi baba tarafında göz altlarında morluk oluşuyor. Allah'tan benim o kadar çok yok da. Kapatıcı mapatıcı sürüyorsunuz yani. Yoruldum. Midem kaldırmıyor artık. Keşke biri yapıp getirse. Ben böyle ürünleri var ya kendim yapınca pek sevmiyorum. Başkasının yaptığını çok severim. Özellikle annem. Annem de çok sevmediği için böyle bağırsaktır, böbrektir, dalaktır, ciğerdir. Annem çok güzel ayıtlar. Çok güzel yıkar. Zaten sonlara gelince küçük balıkları ayıtlamayacağım muhtemelen. Çok da küçük yok aslında ama karışık çıkıyor. Elimi bir yıkayayım. Koku iyice yayılmasın elime. Bakın daha ne kadar var. Bir kilo yeter dedim Uğur'a. Gitmiş bir buçuk kilo almış. Ekmeksiz yediririm vallahi hepsini. Bekleyince de robot gibi oluyor bunlar. Şu an önüm hep kafa dolu. Balığın kafası. <laughs> Çalışmaya başlayacağım. Sıkıldım artık. Bir aydır evdeyim. Annemler Aksaray'dan gelsin. Çalışmaya başlıyorum. Şurada şöyle. Balık ayıklamayı kim bulmuş acaba? Gerçekten pratik. Senin etinle budunla senden ne istiyorlar yavrum? Hamsi diye çıkarmışlar seni. Bazıları da böyle yamuk ölmüş. Bu arada biz dükkanımızı devrettik. Öz Diyarbakır sofrası devri kapandı bizim için. Çünkü artık gerçekten olmuyordu. Maliyetler çok yükseldi. Elemanların sigortasıdır, etin kilosudur, sebze, şu bu. Valla günlük rahat bir on beş milyar dükkanın gideri vardı yani. Bir usta yevmiyesi iki bin lira, siz düşünün. Bunun sigortası, bir de kalma yeri falan her şey bize aitti, herkesin. Artık eşim de yoruldu. Ne hafta sonumuz var, ne tatilimiz var. Valla altı yıl oldu biz evleneli, altı buçuk yıl oldu. İki kere eşimle tatile gittik sadece. Antalya'ya, Alanya'ya. Bir kere de İstanbul'a gittik öyle. Başka hiçbir yere gitmedik. Mesela Samsun'a gideriz ya baharat almaya gideriz. Oradan kendimize biraz vakit ayırıp gezeriz. Baharatlarımızı Samsun'dan alıyorduk. Ya salça alırız ya yağ alırız. Ya hep dükkan eksiklerini almak için giderdik. Bir iki saatte kendimize öyle zaman ayırırdık. Gerçekten hiç sosyal hayat bırakmayan bir meslek. Eşi lokantacı, restoran işletenler beni anlıyordur şu an eminim ki. Yani Amasya hale gittiğimi bile bilirim ya. Ben doğum yapana kadar eşimle her yere gidiyordum. Çünkü eşinizi bile göremiyorsunuz. Yani sabah kalkıyorum yok. Akşam onda, on buçukta geliyordu. Yazın on biri buluyordu. Çocuk uyuyor o saate kadar. Vesaire vesaire. Vallahi sosyal hayat sıfırdı. Bizim için çok iyi oldu. Bir de şu an gerçekten vergi dairesidir, şudur budur, esnaflık yapması çok zor. Ama böyle yaza kadar çalışalım diyoruz. Rutin bir hayatımız olsun. Ya, yani seneye de ben bir iş yeri açacağım kendime. Giyim üzerine ya da ayakkabı üzerine İstanbul'a gidip bir bakmam lazım. Benim ikna kabiliyetim yüksek satış pazarlama konusunda. İyi ürünü iyi fiyata alıp iyi fiyata satmak istiyorum. Yani öyle ticaret yapmak istiyorum. Al sat yapmak istiyorum yani. Böyle bir şey işleyip satmak istemiyorum lokanta gibi. Bugün bir Adana maliyeti bile gerçekten artık işte kıymasıydı, kuyruk yağı, baharatı, kömürü. Ya düşün, günlük sadece yoğurda veriyordu dört yüz beş yüz lira. Sadece yoğurt. Aya vur on beş milyar sadece yoğurt parası. Haydari yapıyorlardı. Artık her şeyin maliyeti çok yüksek. Allah esnafların yardımcısı olsun. Düşük bütçeli bir iş yeri daha mantıklı bence. Yani giyim sektörü de ne kadar gider bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın, bilmiyorum. Ben bir milyona yakın para ayırmaya çalışacağım. Biriktireceğim, çalışacağım. Kendi işin her zaman daha iyidir dediğiniz gibi ama bazen gerçekten ben evlendim evleneli esnaf, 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 Bağkur, vergi, sigorta, vırtı, zırtı, cırtı. Yoruldum artık diyorum. Biraz biz de dinlenelim. Başka yerde çalışmak daha mantıklı şu sürede. Vallahi bunları pişirmesini bırakın, ayıklamasını bırakın. Pişirmesi kaç şey olacak acaba? Tava. Hayatımızdaki değişiklik bu şu anlık. <laughs> Allah'ım ya.
Kâr ediyor muydunuz derseniz ediyorduk illaki. Bugün eşim bir yerde çalışsa bir fırıncı yemiyesi iki buçuk üç milyar dışarıda çalışsa yani. O yemiye bize fazlasıyla kalıyordu. Ama öyle bir sektör ki haftanın üç gün iş yapın, dört gün iş yapmayın, o üç günlük kar gider. Kârı da çok, zararı da çok. O yüzden biz şu anda çok rahatız valla. Bu kış çok kişi batacak. Biz batmadan <laughs> dükkan devrettik. Valla birazcık elimi yıkayayım. Acaba bunu annem sirkede mi bekletiyordu, tuzlu suda mı bekletiyordu? Onu hatırlamıyorum. Annemi arayıp sormam lazım. Yıkamasını. Evet, temizledim balıklarımı. Şöyle alttaki su temiz çıkana kadar yıkayacağım. Önce şöyle kanını akıtayım. Sonrasında da tuzlu suda bekleteceğim. Şimdi pişirmeye bir saat sonra falan geçeceğim ama videomu düzenleyip YouTube'a atmam lazım. YouTube'a atmam da yaklaşık bir iki üç saat sürüyor. O yüzden videom geç kalacak. Pişirme videosunu yarınki videomda görebilirsiniz. Beğendiyseniz kanalımda kalın, abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.